Heh, tamam oldu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Hardcore'un birinci bölümünü çekeceğiz. Gördüğünüz gibi zorlayıcı. İsminde Hardcore yapalım. Başladık. Dünyamız oluşuyor. Amacım direkt oyunu bitirmek değil. İlk başta kasılmak. Taş eşyalar yapmak. Ondan sonra öyle gelişmek. Demir eşyalar falan fistan falan fistan diye gitmek. Başladık. İlk taş eşyalar yapacağım. O zaman burayı kesiyorum. Ve taş eşyalara geçtim arkadaşlar. Şimdi bu biyomda köy çok fazla bulunur. Akasya biyomu neyse artık bu biyomun ismi. Bu biyomda nedense daha fazla köy bulunuyor bana göre. O yüzden köy arayacağım. Arkadaşlar köy ararken böyle bir maden buldum. Buraya atlayacağım. Buradan demir toplayacağım. Yani bu madende çok fazla takılmayacağım. Sebebini biliyorsunuz. Yaratıklar var. Aha. Naneyi yedik mesela. O bir de iskelet ha. Çık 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 çık. Tamam. Ama ben o demir için giderim ya. Demirler, demirler, demir. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi madenden birazcık kasıldım. Birkaç demir topladım. Şimdi bu demirleri pişireceğim. Pişireceğim. Pişireceğim değil. Yani bu videoda amacım bir demir set falan olmak. Ondan sonra videoyu kapatırım. Aynen öyle. Arkadaşlar demirleri pişirdim. Gördüğünüz gibi demir eşyalar yaptım. Şimdi yoldayız. Bir demir külçem var. Bunu ne yapacağım bilmiyorum. Birazcık inek öldürdüm. Onlardan deri çizme çıktı. Hemen de onu taktım. Şimdi köy arıyorum.
Arkadaşlar köye yerken at buldum. Daha sonra dedim ki benim eğerim vardı. Burada da bir dakika. Burada da birkaç tane inek vardı. O yüzden onları öldürdüm. Şimdi yoldayım. Bir de koyun öldürdüm birazcık. Yatak yapacağım. Şimdi atımla yoldayız. Arkadaşlar köy buldum. Köy budur. Aa, bu portal da var. Ama ilk önce şuradaki samanları toplayacağım. Çapa yapmamın sebebi buydu. Arkadaşlar atımı kaybetmek istemiyorum. Atım gel buraya. Köy bulduk. Güzel. Hatta yanında Ruined Portal da var. Yıkık portal. Nerede? Yani bir yerde yıkık portal gördüm. Burada niye ateş var? Evet, yıkık portal da burada arkadaşlar. Bu ne oğlum? Yerde yatmış yıkık portal mı bu? Ve dikenli 2 çarpma 5 kaybolma laneti. Şu demirleri alırım. Ve şu manyeti de alırım. Şimdi bu demirleri almamın sebebi tabii ki de demir külçesi yapmaktı. Bir de burada köyün koruması olmalı. Onu da hemen öldüreyim. Arkadaşlar demir golemi de buldum. Karşınızda. Bunu kimse bir demir golemi böyle öldürmemiştir. Eminim. Bunu genelde Enderman'de deniyoruz ama ben demir golemle yaptım.
Arkadaşlar bir de demir golemin eşyalarından yani zırh yaptım. Şimdi birazcık yemek toplayacağım. Bölüm bu kadar. Yani yapmaya çalıştığım şey demir eşyalar olmaktı. Ama başaramadık. Olmadı. Yine de az çok oldu ama. Son bir dakikam kalmış. İzlediğiniz için teşekkürler. Video bu kadardı. Büyük ihtimal çok kısa bir video oldu. Editleyeceğim çünkü videoyu. Görüşürüz. Hardcore'un ikinci bölümüne gelmek istiyorsanız en az bir sizden 5 beğeni. 5 beğeni bekliyorum. Görüşürüz.